İşlemden sonra sosyal hayatıma hemen dönebileyim, iğne kullanılmasın, ağrılı bir işlem olmasın, yüzümde de lifting olsun diyorsanız. Bu durumda Corage yani kuantum moleküler rezonans teknolojisini kullanabiliyoruz. Corage on altı farklı rezonans dalgası üreterek hücrelerin harekete geçmesini ve hücre yenilenmesini tetikler. Böylece kolajen üreten hücreleri harekete geçirir. Kolajen ve elastin üretildiğinde ne olur? Cildimizdeki kırışıklıklar azalır, cildimiz sıkılaşır, toparlanır ve lifting sağlar. Böylece yüz kontörlerimizde belirginleşme olur. Özellikle çene hattımızda bir keskinleşme ortaya çıkar. Yalnızca cilt gençleştirme amacıyla değil, akne ve akne sonrası kalan izlerin tedavisinde de kullanılabilir. En hassas ciltlerde dahi güvenle kullanılabilir. İşlemden sonra kişi sosyal hayatına hemen dönebilir. İşlem oldukça ağrısız ve konforlu geçer. İşlem öncesinde lokal anestezik krem kullanmaya dahi ihtiyaç yoktur. İşlemden